P R P, platelet rich plazma, kişinin kendi kanı alınır özel tüplere ve bunlar santrifüjden geçirilerek sizin e, serumunuz, üstte kalan serumunuz sizi tekrar geri verilir. E, P R P'yi çeşitli amaçlarla kullanabilmekteyiz. Bunlar e, saç için özellikle saç P R P'sini tercih ediyoruz. Saç P R P'si e, ortalama ayda bir dört altı seans şeklinde yapılmakta. Yeni oluşan saçların daha canlanmasını sağlamakta. Eğer kıl kökü ölmediyse yeni saç ortaya çıkarmakta. Hatta saç ekimlerinden sonra da saç P R P'si kullanılmaktadır. Yüzde P R P kullanma amacımız ise anti-aging amaçlı daha çok. Bazen lekeleri de açmada faydası sağlayabilmekte. Kendi kanından olduğu için hazırladığımız materyal oldukça güvenlidir. Enfeksiyon riski yoktur.